Evet arkadaşlar. Faruk Reis yine trofe peşinde. Oltanın ucuna bak.
Oltası olan arkadaşlara rastgele. Aha kurtuldu. Nereye alıyor götürüyor bak. Nereye alıyor götürüyor görüyor musun? Balık güzel.
Dediğim şekilde çekersen hiç şey olmaz abi. Yapıştır.
Geldi kardeş balık. Oğuz.
Getir getir.
Balık geldi Oğuz. Videoyu al. Kardeşim nasıl, güzel mi? Balığı kepçeye al, ondan sonra videoyu al. Balık gidecek kardeş, getir. Güzel balık. Oğuz alsana kardeş. Hah. Geldi. Kuzu geldi kuzu. Rastgele. Bir kuzu daha geldi. Oh. Hemen abi, hemen hemen aynı yere yümletiyoruz.
Videoyu sonlandırayım.